Ürün dediğim gibi 8 kişiliktir ama çok geniştir içi. Bunun için toplama videosunu yapacağım. Abi bunlar tek tük geliyor ama gelen de gidiyor. Bu zaten yayın yaptım. Bundan önce yayın yaptım. Satıldı abi bunlar. Şöyle çok basit bir şekilde abi. Şöyle bu bir kanat içeri gidiyor abi. Şöyle ortaya kadar geldi. Atladın mı abi? Şuraya gel. Abi şuraya gel. Abi şöyle içe bastırıyorsun. Bu da bir kanat gitti abi. Şöyle bir kanat gitti. Şöyle toplam 3 kanat oldu. Abi şunu şöyle içine koyuyoruz. Şöyle içinde abi havasını alıyoruz. Abi şurada topluyorum böyle. Abi şu şekilde. Her taraf yeşillik abi. İçi de yeşil oluyor. Abi şöyle bıraktım. Bunu üstüne çektim. Abi şu kadar. Zaten açılma videosu da var. Takip etmeyi unutmayın abi. Ben her gece yayındayım. Bu modelleri de gündüz yayına almışım. Bilginiz olsun.